Merhaba değerli kardeşlerim, herkese hayırlı sabahlar. Az önce Polis Meslek Yüksekokulu sağlık şartlarını ve yönetmenliğini değiştirdiğine dair bir duyuru geldi. Resmi gazetede yayınlanan, yürürlüğe giren artık yeni yasanın yeni yönetmenliğinde resmi gazetede yönetmenlik değişikliği yapıldı. 16 Ağustos 2022 tarihleriyle yayınlanmış olan yönetmenliğe göre Polis Meslek Yüksekokulu girişlerinde uygulanan sağlık şartları yönetmenliği değişikliği yapıldı. Söz konusu yönetmenlik resmi gazetenin 31.925 sayılı yayınlanan adayların merak ettiği bir diğer konu ise yeni yönetmenliğe göre 2023 Polis Meslek Yüksekokulu'nun şartları ne olacak? Güncel başvuru şartları ve ilan ne zaman yayınlanacak? Taban TYT puanı kaç olacak? Herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi bu olan 2023 Polis Meslek Yüksekokulu giriş yönetmenliğinde sağlık şartlarında bir değişiklik yaşandı. Polis Meslek Yüksekokulu giriş yönetmenliğinin değişmesine dair karar yayınlandı. 17.5.2008 tarihli ve 26.879 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Polis Meslek Yüksekokullarının giriş yönetmenliğinde 17. maddesinin 2. ve 3. fıkrasında değişiklik yapılmıştır. Buna göre sağlık yönetmenliğinin gereği aldırılan giriş raporu öğrenci olamaz kararı ile sonuçlanmış olan adaylar Polis Meslek Yüksekokulu müdürlüklerinden ilişkilerinin kesildiği tarihinden itibaren bir yıl içerisinde bir defaya mahsus olmak üzere devlet hastanelerinden, devlet eğitim araştırma hastanelerinden veya devlet üniversite hastanelerinden kendileri tarafından alınacak ve ilişkilerinde kesilmesine neden olan sağlık sorunları açısından iyileştiklerine belirtir durum bildiri sağlık kurulu raporu ile başkanlığa başvurmaları halinde bu rapor incelenmek üzere Sosyal Hizmetler ve Sağlık Daire Başkanlığı'na gönderilecektir. Sağlık Yönetmenliği ile belirlenmiş olan şartları sağladığı bildirilenler başkanlıkça Sağlık Yönetmenliğine giriş raporu aldırılan giriş raporunun Sosyal Hizmetler ve Sağlık Daire Başkanlığı'nca adayın o anki mevcut sağlık durumuna göre Sağlık Yönetmenliği hükümleri çerçevesinde incelenmesi sonucunda hakkında öğrenci olur karar verilenler 8. maddedeki nitelikleri taşıyor olmaları halinde yüksek okullara planlamaları yapılacaktır. Polis Meslek Yüksekokulu başvuruları 2023 yılında olacak kardeşlerim. Şartlar ne olacak? Herkesin merak ettiği konu bu kardeşlerim. Şartlar şu yönde. Polis Meslek Yüksek Okullarına giriş için adaylardan bazı genel şartlar aranacak. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu kurumlarından mahrum olmamak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevi yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu olmamak, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından olumlu sonuç alabilmek, sağlık açısından Emniyet Genel Müdürlüğü belirttiği sağlık şartlarını taşıyor olmak, sağlıyor olmak, silah taşımasına veya silahlı görev yapmasına engel bir durumu olmamak, alkol, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımı sebebiyle tedavi görmemiş olmak, herhangi bir siyasi parti üyeliği olmamak, 18 yaşını tamamlamış ve 26 yaşından gün almamış olmak, kadınlar için 162 santim, erkekler için 167 santimden kısa boylu olmamak, beden kitle indeksi 18 ile 27 dahil olmak üzere arasında olmak. Bu taşıyan maddeleri taşıyan kardeşlerimiz yakında başvurularını gerçekleştirebilecek 2023 yılında yani. 2023 YKS TYT'den en az 250 ham puan almış olmak. 2023 Polis Meslek Yüksekokulu ne zaman yayınlanacak? 2023 Polis Meslek Yüksekokulu alımları önümüzdeki yıl Temmuz ayında yapılacak. 2022 yılı işlemleri henüz tamamlanmamış olup 2023 alımları Temmuz ayında YKS sonuçları açıklandıktan sonra yapılacaktır kardeşlerim. Şu anda şartlar yönetmenliğin kararı bu yöndedir kardeşlerim.